Selamünaleyküm aleyküm selam abi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tactical oynuyoruz. Yeni bir oyun daha oynuyoruz. Şöyle başlayalım hemen. Hemen başladık arkadaşlar. İyi bir maç olsun. Yani iyi bir maç olmasını umuyorum. otuz dokuzuncu bölgedeyiz, vay canına. Evet, şöyle başladık. Oh my gosh, zombiler var dostum. Sık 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 sık. Bom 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 bom. Uy, taklımızı da attık. Koş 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 koş. Abi sıkıyorlar sıkıyorlar sıkıyorlar. Mermi. Sık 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 sık. Allah belanı, zombiler geldi lan. Geber. Bom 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 bom. Mermi. Geber. Geber lan. Çanta onda, çanta onda. Öldürdüm. Aldım çantayı. Lan öldürdüler ya. Zombi öldürmüş bir de. Arkadaşlar bu arada çantayı alan kazanıyor. Bir de süre bitene kadar en çok puan alan kazanıyor. Sık. Bam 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 bam. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaç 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 kaç. Öldüm ya. Adamın skarı var be. Neyse. Arkadaşlar bu arada bence güzel bir oyun. Sizce nasıl? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Oh, lan canım çok az. Allah! Öleceğim. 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 Öldüm. Arkadaşlar bu arada videoyu izlerken de aşağıdan bir like at atarsanız sevinirim be. Yani bir like atarsanız, bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Neyse devam edelim. Sıkıyoruz be, uf. Şöyle taklımızı attık. Mermi iki saatte mi bir dolduruyorsun ya? Tübe tübe. Mermi iki saatte bir dolduruyor ya.
Vur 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 vur. Tamam, hakladık. Vur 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 vur. Çıktı çıktı çıktı. Vur. Allah. Doldur artık şunu. Heh. Huh. İlerleyelim. Bu silah var. Bunu da kullanabiliyoruz bu arada. Şöyle. Bam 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 bam. Geberin. Boşuna sıkıyorum ama olsun. Neyse çıkalım şundan. Aha gördüm adamı. Şimdi onu haklayacağım. Ama bam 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 bam. Geber. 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 Geber geber geber. Orada. Bak bak bana sıkıyor. Sen kimsin lan bana sıkıyorsun? Aa pompalısı var. Öleceğim. Abi öldüm ya. Aa kazandık lan. Güzel baby. E. Pardon arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ben burayı size göstermeyeyim. Maç başlayınca tekrar görürüz. Evet arkadaşlar başladık maça. Hemen çantayı alalım. Pusu kuracağım, pusu kuracağım. Tak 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 tak. Geber. Geberin lan. Geberin pislikler. Ne ara öldüm lan? Hii, dört üç kaybediyoruz. Oh my god. Domates çorbası. Çantayı benim almam lazım. Tren geldi. Tren geçti alacağım çantayı. Aldım. Aldım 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 aldım. Kaç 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 kaç. Vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Aa buradalar kaçmışlar bunlar. İmdat. Aa bunların bölgesine geldim. Öldüm.
Burada. Burada. Geber. Geber. Gel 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 gel. Sen kimsin? Ne kırmızı çanta alıyorsun? Geber. Adam beni bıçakla mı öldürdü az önce? Galiba evet. Ah burada. P doksan'a var adamın. Ben bunu nasıl öldüreyim? Öldürdüm. Oh. Geber. Buradayım, buradayım. Kör. Geber artık. Sonunda. Şöyle şuraya bir bombik. Lan. Ah ah. Kör. Sıkmayacak da ne yapacak zaten? Tabii sıkacak. Lan kaybediyoruz. kırk yedi yirmi bu ne? Arkadaşlar devam ediyoruz. Yine öldüm. Devam edelim. En son sıra ne yazıyor ben kendime? Neyse, sinirlenmek yok. Arabayı, araba yanıyor. Bu adam çok güçlü. Bu adam çok güçlü. Tren gibi. Öyle diyelim lan. Burada. Sık. Sık. Kaç. Kaç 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 kaç. Topuk topuk topuk. Topuk attım. Lan şuraya bir bombik sallamaz mıyım ben? Gelin lan buraya. Şöyle şuraya bir bombik. Ve yenildik. Olsun. Olsun. Olsun.
Başladık arkadaşlar. Yeni bir maç. Kazanmayı umuyorum. Oo, oo, oo. Buraya bu bomba çok iyi gider. Hiç kimseye denk gelmedi ama. Geber lan. Ölmedi pislik. Yine aynı adam mı lan bu? Aynı silah, aynı kıyafet. Şüpheleniyorum. Bir şüphelendi. Geber! Geber! Bu niye sıkmıyor bana? Geber artık. Ah, ah. Bombik! Oo, oo. Adamın minigun'ı var. Yok artık. Adamın minigun'ı var. Ben bu adamı nasıl öldüreyim? Geber sen de. Aa, nasıl sıkıyor minigun'la. Ay. Ben de sallarım. Bende de var. Arkalarındayım adamın. Adamların hala beni görmüyorlar be. Oo, oy, minigun'la. Nasıl sıkıyorsun ya? Benim nasıl minigun'ın olabiliyor? Kaç! Öleceğim. Burada pusacağım. Burada beni vuramaz. Aha, öldürdüler minigunlıyı. Geber lan! Bombaç! Geber! Şuraya bir bombik. Lan bombim dolmamış. Bombim dolmamış ya. Puta puta puta. Sık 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 sık. Kayboldu. Hı? Öl. Öl. Ay. Dikenli şeyden geçtim. Canım yandı. Canım azaldı. Öleceğim.
Yey. Uf, mermi dolduralım. Tamamdır. Gel lan buraya. Sen misin lan bana yan bakan? Gel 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 gel. Kaçma. He, kaçamadın. Gel lan. Aha, adamların yerini buldum. Geber. Geber. Pislik. Pislik. Geber. Aha burada. Ben sizin bununla vurmaz mıyım lan? Arabaya bin, arabaya binmemiştim diyecektim, kazandık. Arkadaşlar vaktimiz azaldı. Bir maç daha yetişmez herhalde. Videomuzu burada kapatalım. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı ve attığım videolardan eğer anında haberdar olmak istiyorsanız da zil buton zil tuşuna basmayı unutmayın. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.